Bugün ağırlıkla Suriye'yi konuşur hale geldik. Mecbur konuşuyorsun çünkü Suriye'de de katledilen insanlar. Eğer biz insanlık katliamına karşı tepkimizi vermezsek bu sefer insanlığımız nerede kalacak? Ben şu anlayışı oldu bitti doğru bulmadım de özel muhabbetlerimizde de hatırlarsın söylemişimdir. Yani dünyanın neresinde olursa olsun bir insana, bir canlıya bir kıyım yapılıyorsa bu kıyıma karşı bizim mutlaka ve mutlaka tepki vermemiz gerekiyor. Irkçılık bizim özellikle Alevi Bektaşi toplumunun ırkçılığı en son savunacak toplumsal kesimi bizim kesimimiz olması gerekiyor. Alevilerin olması gerekiyor. Hünkârın 72 millete bir nazarla bakın dediği ve bütün insanlara hoşgörüyle bakın dediği ana felsefeden yola çıkarak oradaki insanlar Arap'tır bırakın bana ne katledilsin anlayışı eğer varsa arkadaşlarımızdaki böyle düşünenler olduklarını biliyorum. Varsa bu anlayışını bir an önce terk etmeleri gerekiyor. Bu anlayış kötü bir anlayış. Yani Muharrem günlerinde hatırlarsın neyi konuşmuştuk? İşte Hüseyin'in Kerbela'da katledilmesi, Arapların birbirini katletmesinden bize ne anlayışı o zaman sosyal medyada özellikle öne çıkmıştı ki bu anlayışın benzeri bir anlayışı da bugün ne yazık ki diyorum sosyal medyada her konuya bir laf yetiştiren, bir laf söyleyen arkadaşlarımız da özellikle Suriye'de katledilen bu ya da şu an baskıyla karşı karşıya kalan Alevilerle ilgili, oradaki Arap Alevilerle ilgili, Türkmenlerle ilgili, orada laik, seküler Sünnilerle ilgili ne yazık ki doğru düzgün bir tepkiye ben rastlayamıyorum. Varsa da yani tepki vermiş arkadaşlardan ben özür diliyorum da biraz mutlaka şey vardır ama yoğun, yani gerçek manada yoğun bir tepkinin verilmesi gerektiği bir dönemde ne yazık ki bu tepkinin verilmediğini de görüyorum. Buna da üzülüyorum.